Bu dersimizin konusu kısmi basınç. Kısmi basınç gazlarda oldukça önemli bir yere sahiptir. Sadece kimya olarak düşünme, bunu farklı derslerde de görebilirsin. Örneğin biyoloji dersinde dahi kısmi basınçla ilgili yerler vardır veya fizik dersinde dahi kısmi basınçla ilgili yerler vardır. Aslında mantığı oldukça kolaydır. Yorumlama soruları biraz zor gibi gelebilir. Onda da neler yapman gerekiyor ayrı ayrı göstereceğim. Tamam mı? Şimdi kısmi basıncın tanımıyla başlayalım. Karışımdaki bir gazın tek başına uyguladığı basınca kısmi basınç denir. Neymiş? Karışımdaki bir gazın tek başına uyguladığı basınca kısmi basınç denir. Bir gaz karışımının basıncı ile karışım oluşturan gazların kısmi basınçları toplamı eşittir. Bu kanun Dalton kısmi basınçlar kanunu olarak bilinir diyor. Şimdi yukarıda söylediğimizi şekilde ifade etmeye çalışalım. Bir tane kabım var V litre. X'in bir atmosfer basınç yapıyor. Bir başka kapta ise Y'nin yine aynı şekilde 2 atmosfer basınç yapıyor. Sen bunun ikisini aldın aynı kaba koyarsan, tamam mı? Bak yine V litre. X'ten 1, Y'den 2 toplam 3 atmosferlik basınç yapacaktır. Tamam mı? Bu kapta X'in basıncı 1, Y'ninki 2'dir. İşte böyle birden fazla gaz olduğunda sen diyeceksin ki X'in kısmi basıncı 1, Y'nin kısmi basıncı 2. Toplamı ise kaçmış? Toplam kap basıncı 3. Toplam kap basıncı ikisinin toplamına eşittir. Tamam mı? Olay bu. Bir de burada molleriyle doğru orantılı. İşte 1 mole 2 moldür bu büyük ihtimalle. O yüzden 1 basınca 1 atmosfere 2 atmosferdir. Dalton'un kısmi basınçlar yasasına göre bir gaz karışımında toplam basınç her bir gazın kısmi basınçları toplamına eşittir. Sabit hacimde bulunan yukarıdaki X ve Y gazlarının sıcaklıkları eşittir. Buna göre demiş. Dedim ya molleriyle orantılı. Şöyle bir bağıntı kullanabiliyorsun. Px bölü P toplam eşittir Nx bölü N toplam. Tamam. Bir de mol kesrinden bahsedeceğim sana. Mol kesrini de duyarsın. Nedir mol kesri? Bir gaz karışımında bir gazın mol sayısının gazların toplam mol sayısının oranıdır. Bak mol kesri. Şöyle bir kap düşün. Tamam mı? Biraz hatta büyük çizelim bunu. Bu kapta 1 mol X, 2 mol Y, 3 mol Z olsun, tamam mı? İşte mol kesri X için konuşalım. X'in kendi molünün toplam mole bölünmesidir. Toplam molüne 1, 2, 3 daha 6. İşte X'in mol kesri budur. Y'nin mol kesrini soracak olursam sana Y'nin molü bölü toplam mol diyeceksin. Toplam mol kaç? 6. Y'nin mol kesri de 6. 2 bölü 6'ymış. Z'nin mol kesri ise Z'nin molü bölü toplam moldür. Tamam mı? Gördüğün gibi Hep kesirli sayılar çıkıyor. Mol kesri en fazla 1 olur. Yani o da hepsinin toplamı. Daha fazla olmaz. Tamam mı? Birden küçük bir değerdir. Mol kesrini ben x ile ifade ediyorum. Tamam, bu mol kesri demek. Mol kesri. Sana mol kesri dediğimde hocam nereden çıktı deme. Kendi molünün toplam molüne bölümüymüş. Şurada da formül olarak gösteriyor işte. X'in mol kesri veya işte A gazının mol kesri A'nın molü bölü toplam mol. B gazının mol kesri B'nin molü bölü B'nin toplam mol. Mol kesri daima 1'dir dedik. Bir gazın kısmi basıncını bulacaksan şöyle bir bağıntı vermiştik az önce. İşte PA gaz için konuşacak olursak PA bölü NA eşittir. PA bölü P toplam eşittir NA bölü N toplamdı. Şu PA'yı buraya, PT'yi şuraya, yani toplam basıncı buraya alacak olursak PA'mız A'nın basıncı PT çarpı, yani toplam basınç çarpı şuraya da mol kesri dersen, mol kesrini böyle gösteriyorsun. Bir gazın mol kesrini toplam bir gazın mol kesriyle toplam basıncını çarparsan kısmi basıncını bulursun. Tekrar söylüyorum. Gazıncın toplam basıncıyla mol kesrini çarparsan ne yapıyormuşsun? Kısmi basıncı buluyormuşsun. Şimdi bununla ilgili yorum sorularını nasıl çözeceksin? Bir de ona bakacağız. Şöyle bir şekil olsun bak. Sana iki tür yorum gelebilir. Bir tane sabit hacimli kaptan soru gelir veya bir tane de sabit basınçlı kaptan gelir. Ben sabit hacimli kabı şurada ele alayım. Şekildeki kaplarda ayrı verilen işlemler uygulandığında Px, Py ve PT değerleri aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre sabit sıcaklıkta, yani sabit T demek sıcaklık demek. Sıcaklık sabitken X ekle. Şimdi normalde Px neye eşit? P toplam çarpı işte Nx bölü N toplam, öyle değil mi? Sen şey eklersen, X gazı eklersen basınç artar. Değil mi? Çünkü sabit hacimli madde miktarı artarsa basınç artar. X eklediğinden dolayı X'in mol sayısı da artar. Toplam mol sayısı da artar. Bak şu artarlar birbirini götürse sonuçta yine bir tane artar kaldığından dolayı Px artar. Tamam mı? Py'ye bakalım. Py'yi yorumluyoruz. Nasıl yorumlarız? Sabit hacimli bir kaba X gaz eklediğinde Py'nin kısmi basıncını nasıl yorumluyoruz? İyi bakıyorsun. P toplam çarpı Ny bölü N toplam.
Şimdi X eklediğinden dolayı bir kere toplam basınç arttı. Madde miktarı arttı kapta. Y'nin mol sayısında bir değişiklik yok. N toplam mol sayısı X eklediğinden dolayı arttı. Artar artar birbirini götürdü. Ne kaldı geriye? Değişmez kaldı. Demek ki X eklersen Y'nin hacmi değişmiyormuş. Tamam mı? P toplam, toplam basınç madde miktarı arttığından dolayı zaten toplam basınç da artar. İşte bunları böyle yorumlayacaksın. Yazacaksın formülü yana. Daha sonra yerine tek tek koyacaksın. Mesela sıcaklık sabitken Y eklenirse ne olur? Ona bakalım. Px bölü, bunun tam tersi olacak bu kez de. PT N X bölü N toplam. Y eklediğinden dolayı toplam basınç arttı. NX'te bir değişiklik yok. Toplam N de arttı. Yani toplam mol sayısı da arttı. Bunlar birbirini götürür. Px ne olur? Sabit olur. Py'ye bakacak olursan Y'nin mol sayısı arttı. Toplam mol arttı. Toplam basınç arttı. Bir aşağıdaki artanla yukarıdaki artan birbirini götürse yine hala bir artan kaldığı için Y'nin basıncı artar. Zaten madde miktarı arttığından dolayı toplam basınç da artar. Helyum gazı eklersen ne olur? Hani ikisi de yok burada bak. Helyum gazı eklersen Px'i konuşalım. P toplam çarpı Nx bölü N toplam. Şimdi helyum eklediğinden dolayı yani madde miktarı arttığından dolayı bu arttı. X'e bir değişiklik yok. Toplam mol de arttı. Artar artar birbirini götürecek. O yüzden Px değişmeyecek. Aynı şekilde Py de değişmeyecek. Ancak P toplam artacak. Tamam mı? Sıcaklık artarsa basınç artar. Şurada bir değişiklik olmaz. Basınç arttığından dolayı yani toplam basınç arttığından dolayı Px de artar, Py de artar, toplam basınç da artar. Sıcaklık azaldığında da hepsi azalır. Çünkü basınç azalıyor. Tamam mı? Şuralarda bir değişiklik yok. İşte bunları böyle yorumluyorsun. Sana burada çok güzel bir yorumlama taktiği veriyorum. Bak bunu uyguladığım müddetçe gazların yorumlaması senin için çok kolay olacak. Birinci aşamaya geçtim. Şimdi ikinci aşamadayım. Bir de buna bak. Sabit basınçlılarda nasıl yorumlayacaksın? Bu da sabit basıncı. Hocam sabit basınçlı olduğunu nereden anlayacağız? İdeal piston diyor. İdeal pistonsa sabit basınçlı demektir. Tamam mı? X eklersen sabit basınçta Px eşittir P toplam çarpı Nx bölü N toplam. X eklediğinde burası artar. Basınç değişmez çünkü ideal pistonlu burası, öyle değil mi? N toplam artar. Ve hocam artar artar birbirini götürse şey yapar mıyız?
Değişmez diyebilir miyiz? Şöyle düşün. X'in molü 1, Y'nin molü 1 olsun. 1 bölü 2. Sen 1 mol daha X ekledin. Bu kez ne olacak? 2 bölü 3 olacak, öyle değil mi? 1 bölü 2 mi büyük, 2 bölü 3 mü büyük? 2 bölü 3 büyük. Yani ekleyince evet birbirini götürüyor da yani şey olarak pay payda oranı yaptığından dolayı yine de sonuç daha fazla yapıyor. Bu yüzden X artar. Tekrar diyorum. Mesela buna bir tane daha eklesen 3 bölü 4 olacak. 3 bölü 4 de bundan büyük. O yüzden ekledikçe eklediğin gazın basıncı, kısmi basıncı büyür. Y'yi yorumlayacak olursak şimdi aynı mantıkla gidelim. Formülü yazmıyorum. Y'nin molünü değiştirmedik. 1 mol yine. X eklediğimizden dolayı mol 2'den 3'e çıktı. Normalde 1 bölü 2 idi Y'nin basıncı, artık 1 bölü 3 oldu. Ne oldu Y'nin basıncı? Azaldı. Tamam mı? P toplamda zaten ideal piston olduğundan dolayı hepsinde sabit olacak. Bunu bir daha konuşmuyorum. Zaten soru bu. İdeal piston. Sıcaklık sabitken Y eklersen tam tersi, bu kez Y'nin basıncı artacak. X'inki azalacaktır. Helyum eklersen ikisinden molü 1 1 ama işte ne yaptı? Toplam mol 3'e çıktı. İkisinin de basıncı azalacaktır bu yüzden. Sıcaklığı artırırsan piston yukarı doğru gider. Basınç değişmez. Sıcaklığı azaltırsan piston aşağı doğru gider. Basınç değişmez. Tamam.